Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hafta sonu Bursa'da il başkanlığı tarafından ilan edilmişti biliyorsunuz ki Bursa gündemi içerisinde Bursalılara Cumhurbaşkanı ne mesaj verecek? Ve tabii ki doğal olarak şu anda siyasetin gündemi asgari ücret başlığı var ve bu gündeme dair de birçok konu başlığı var. Hepsini soracağız. AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan ana haberimizin konuğu oldu. Sayın Başkan, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz başlayalım efendim.
Hoş bulduk efendim. Hemen direkt bakıyorum asgari ücretten girdiniz böyle <laughs> canlı.
Evet, şimdi ben bugünün gündemine baktığımda Cumhurbaşkanı'nı takip ediyoruz hepimiz, izleyenlerimiz de öyle. Gün boyunca NATO takibi yaptık, asgari ücretle ilgili takipler yaptık ve tabii ki Bursa gündeminde atlamıyoruz. Bugünkü programlarımızda da Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bursa'ya hangi mesajını vereceğini konuşmuştuk ama ben şu soruyla giriş yapmak istiyorum. Evet, program netleşiyor, programı paylaşacağız bugün de bülten içerisinde duyuracağız ve çağrı da yapacağız Bursalılarla ama özellikle Bursa kıymetli bir şehir Sayın Cumhurbaşkanımız için de, bizim için de öyle, tüm Bursalar için. Peki Bursa Sayın Cumhurbaşkanı'ndan ne istedi? Hangi cevapları alacağız biz cumartesi günü?
Şimdi Cumhurbaşkanımızdan hep tabii isteklerimiz oluyor bizim bununla alakalı.
Evet.
Şimdi pandemi süreci girince ister istemez Cumhurbaşkanımızın Bursa'ya geliş süreci biraz uzamış oldu.
Evet.
2019'dan sonra biliyorsunuz 2019 Mart ile beraber pandemiye girince ister istemez birçok faaliyetler durdu. Bu süreç içerisinde şimdi Cumhurbaşkanımız gelince bize bir heyecan sardı. İster istemez hafta sonu onu ağırlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bu Bursa ziyaretinin en önemli özelliği aslında pandemiye rağmen Bursa'da yapılmış olan özel sektörün yapmış olduğu yatırımların bir toplu açılışı olmuş olacak. Bununla beraber ekonomiye değer katanların işte bu hakikaten hem istihdama hem de yatırıma ağırlık veren müteşebbislerin de ödül törenini yapmış olacak Cumhurbaşkanımız. Bunun için bizim için çok kıymetli bu.
Hı hı.
Çünkü dünyanın yaşamış olduğu bu ekonomik pandemiye rağmen bu dönemde sanayiyle ilgili yatırımların yapılması ve istihdama yönelik arttırıcı faaliyetlerin yapılması bizim için çok kıymetli. Bu yüzden de Cumhurbaşkanımız bunu çok önemsiyor. İlk programı da bunda başlayacak kısmetse Cumartesi günü, 2 Temmuz Cumartesi günü.
Evet.
Ardından bir T2 tramvay hattımızı yapacağız. Sizin buradaki kuruluşa,
Bursaların çok konuştuğu bir projeydi.
evet, sizin buraya gelip giderken tramvayı rahatça kullanabileceğiz artık cumartesiden sonra.
Evet.
Dolayısıyla ardından da bizim için en büyük şölen dediğimiz miting faaliyetimiz olacak. Bu miting aslında aynı zamanda bir resmi açılışların töreni. 2021 ve 22 süreci içerisinde, pandemi süreci içerisinde devletimiz tarafından ve belediyelerimiz tarafından yapılmış olan yatırımların bir açılışı olacak. Onlar da takribi 7 milyarın üzerinde bir yatırım aslında. Ciddi bir yatırım var.
Cumhurbaşkanımız tensip buyururlarsa resmi kurumlarında o gün açılışlarını Bursa üzerinden yapmış olacaklar.
Evet, planlama bu şekilde. Bursalılarla bu paylaşıldı bu program. Ama özellikle dediğim gibi Bursa kıymetli ve tabii ki bunu siz de söylüyorsunuz. Bir seçim biter, bir seçim başlar. Artık erken seçim değil, seçim hattı zaten hakim devam ediyor.
Her zaman.
Bununla ilgili liderlerin vereceği her mesaj aslında bu noktada milletin beklentilerini karşılayacak bağlamdaydı. Ama tabii miting olduğu zaman siyasilerin o noktada hem siyaset yaptığı alanlar, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı hem Cumhurbaşkanı olarak hem de bu noktada AK Parti Genel Başkanı olarak da mesajlar verecek Bursalara.
AK Parti Genel Başkanı.
Kaldı ki Bursa'nın beklediği bir projenin açılışını gerçekleşecek. Peki yeni projelerin mesajı olacak mı? Ya da Bursa'nın talepleri Cumhurbaşkanımıza önceden iletildi mi başkan?
Tabii ki. Şöyle, biz Cumhurbaşkanımız gelmeden evvel onun hazırlıklarını yapıyoruz. Genel Başkan yardımcılarımız Bursa'ya geliyorlar. Bununla alakalı bir saha araştırması da yapıyoruz. Hani Cumhurbaşkanımız Bursa'ya gelmeden evvel Bursa ile alakalı bir rapor hazırlanıyor. Bizler de bunlarla ilgili olarak milletvekillerimizle ve teşkilatımızla beraber bir araya geliyoruz. Bursa'nın vatandaşları, hemşerilerimiz ne istiyor, ne talep ediyorlar, ne müjdeler veriyor.
Ne söyledik başkan?
Onları söylemeyelim çünkü şimdi söyleriz, tabii cevapları vermiş oluruz.
Cevapları vermiş mi oluruz?
Onların müjdelerini veya onlarla ilgili taleplerle ilgili Cumhurbaşkanımızın tensiplerini bekleyelim diyoruz.
Hı hı.
Cumartesi inşallah Bursa ile alakalı güzel müjdeler vereceğine inanıyoruz.
Evet, Bursa'da çünkü birçok proje gerçekleşti. Sizin de dediğiniz gibi hızlı tren yine beklenen projelerden bir tanesiydi. Hızlı tren, bu noktada yapılan hastaneler, sağlık yatırımları, bunlar kıymetliydi. Ama Bursa'dan bir müjde verilecek mi? Böyle soralım o zaman soruyu.
Biz bekliyoruz. Bir iki nokta var ama Bursa'ya yönelik olacak bir iki tanesi.
Evet. Hı hı.
Genele yönelik olarak zaten her zaman Cumhurbaşkanımız bekliyor biliyorsunuz. Şu son bir iki günden beri asgari ücret, asgari ücret diyoruz.
Evet.
Onu yarın artık biraz daha kendisine göre bir lisan-ı halle anlatır diye düşünüyoruz kamuoyuna.
Hı hı. Yarın kendi açıklayacak. Programda da böyle belirlendi.
Evet, bununla alakalı.
Ama cumartesi günü belki onunla ilgili de Bursa'dan da bir mesaj olabilir mi?
Cumartesi ile alakalı, ya şöyle, Bursa'ya özel bir şeyler mutlaka söyleyecek de. Çünkü biz onun hazırlıklarını yaptık.
Genel gündem?
Ondan sonraki süreçte de artık, çünkü bir de şöyle artık seçime giriyoruz yavaş yavaş. Yani seçim hazırlığını yapmaya başladık. Bir yıldan az bir zaman kaldı. İster istemez artık hani ister erken seçim desinler, ister normal seçim desinler, hiç fark etmiyor.
Hı hı.
Her ikisinin de süresi bir yıldan az. Bir yıldır dediğiniz nedir yani? Seneye bu dönemlerde artık yeni bir seçim bitmiş, yeni bir dönem başlamış olacak kısmetse. Dolayısıyla da biz bunun hazırlıklarını teşkilat olarak yapıyoruz. Bu miting de onun için bizim için çok önemli. Çünkü şundan dolayı söylüyorum.
Miting aynı zamanda bu Cumhurbaşkanımızla bu zamana kadarki Bursa'ya kattıklarıyla alakalı ve ülkemize kattıklarıyla alakalı bir teşekkür mahiyetinde bir gösteridir. Onu bir şükran ifadesidir. Çünkü ne dersek diyelim, AK Parti iktidarı 80 yılda yapılacak işleri 20 yılda yerine getirmiş olan bir iktidar partisi ki Cumhuriyet döneminin en uzun iktidarı olan bir partiyiz. Sonuçta ciddi kazanımları bu ülkeye kazandırmışız. Bu da aynı zamanda bu Bursa'ya geldiği zaman da biz Bursalı hemşehrilerimizle beraber Cumhurbaşkanımıza bu zamana kadar yapılmış olan hizmetlerin ve Türkiye ve Bursa'mıza yapılmış olan kazanımların bir teşekkür nişanesi olarak mitingde bir araya gelmeye davet ediyoruz herkesi.
Evet.
Bu onu anlamını taşıyor. Yaptıklarına bir teşekkür mahiyetine, hani eskilerin bir tabiri vardır, marifet iltifata tabidir. Cumhurbaşkanımız çalışıyor. Biz de mitingde eğer gittiğimiz zaman bu şükran nişanemizi ona gösterebilirsek çok mutlu olacağımızı düşünüyoruz.
Evet. Ana başlıklar belli zaten Türkiye siyasetinde, NATO zirvesinde biz de sizden önce paylaştık izleyenlerimizle diplomatik bir zafer elde edildi.
Kesinlikle.
Bunun mesajları illaki olacaktır dış politikaya dair. İç politika içerisinde bakıldığında asgari ücret beklentisi vardı. Enflasyon karşısında aylıkçı kesimin bu noktada ezilmemesi gerektiğini Sayın Cumhurbaşkanı kendi ağzıyla söyledi. Bununla ilgili mesajlar illaki olacaktır ve Bursalıların beklediği ve belki de beklemediği ama yeni mesajların olacağını göreceğiz.
Yeni mesajlar olacaktır. Ya gündem her zaman için yoğun biliyorsunuz.
Evet.
Bizim ülkemiz çok proaktif yaşayan bir ülke. İster istemez her gün yeni bir aksiyonlar, atraksiyonlar gelişmiş oluyor ama dediğinize katılıyorum. NATO ile alakalı mesele çok önemlidir.
Evet.
Cumhurbaşkanımız bir duruş sergiledi. Dedi ki ben burada olduğum müddetçe bu bizim hassasiyetlerimizle alakalı dediklerimiz yerine gelmediği müddetçe asla NATO'ya girişlerine onay vermeyiz dedi ve bu yerine gelmiş oldu.
Evet.
Bu bizim için önemli bir mesajdır. Sadece İsveç ve Finlandiya'ya mesaj vermiyoruz biz. NATO'da olan bütün ülkelere mesaj veriyoruz ve NATO'da olan bütün ülkeler de bu mutabakata mutabık olmuş oluyorlar. Bizim için önemli olan budur aslında. Bu kazanımı sergileyebilmektir ki bu duruşu da sergiledik. Ve dünkü toplantıdan sonra bugün kalkıp da İsveç'teki 73 tane teröristin iadesiyle alakalı kararın alınması çok önemli bir ilerlemedir diye düşünüyorum. Bunu bazıları sulandırmaya çalışabilir, bazıları önemsizleştirmeye çalışabilir. Biz onlara diyeceğimiz tek şey şudur: vatanını, milletini seven, bu ülkenin gelişmesini, ilerlemesini isteyenler bu gelişmeleri görmezden gelemez. Bunlar bizim için çok önemli kriterler. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu gelişimlerin ve kazanımların bu ülkeye neler kattığını görmüş olacağız.
Evet. Peki mitingin çağrısını da yapalım. Özellikle pandeminin etkisinin geçtiği tarihler içerisindeyiz şu anda. Tabii ki kontrollü bir dönemde geçiriyoruz ama Sayın Cumhurbaşkanı nasıl bir kitle bekleyecek? Bunun hazırlıklarının mesajını da verelim ve güvenlik önlemleri noktasında neler söylersiniz?
Tabii şöyle, Mitingimiz Gökdere Meydanı'nda olacak. Haşim İhsan ve Yıldırım Caddesi Kurtuluş tarafındaki o noktanın kesiştiği yerden girişleri yapılacak. Metrolarımız açık. Mitingin başlamasından en az 2 saat öncesinden, hatta 3 saat öncesinden bedellerini de yatırdık. Bütün Bursa'daki metrolar ücretsiz olacak.
Buradan duyurulur diyelim.
Tabii ki mitingin bitiminden de 2 saat sonrasına kadar o hatların giriş bedellerini de Büyükşehir'e ödedik. Dolayısıyla metrolarımız o saatler arasında bütün Bursalı hemşehrilerimize ücretsiz olarak istifade ettirilmiş olacak. Ardından da miting alanındaki zaten giriş noktalarımız belli. İnşallah cumartesi günü saat 16'da Cumhurbaşkanımızı hep beraber coşkuyla, sevinçle karşılamayı ümit ediyoruz. Yani bu Cumhurbaşkanımızın bir mottosu vardı. Durmak yok, çalışmaya devam. Biz de durmak yok, çalışıyoruz diyeceğiz kendisine inşallah.
Evet.
Bütün hemşehrilerimizi bu miting şölenimize, bu Bursa için yapılmış olan yatırımların bir teşekkür ifadesi olarak mitingde bulunmaya davet ediyorum.
Hı hı. T2 ile ilgili bir soru soralım. Bugün T2 ile ilgili hazırlıklar da devam ediyordu. Bizim de medya merkezimizin bulunduğu alandan, hattan geçiyor.
Evet, evet.
Sayın Cumhurbaşkanı'nı o hattaki test sürüşünde de görecek miyiz?
Test sürüşü, biz test sürüşleri yapılıyor, siz burada görüyorsunuzdur.
Evet.
Bundan sonraki süreçte ilk artık sürüşlerin başladığının ilk sürüşünü Cumhurbaşkanımıza yaptırmış olacağız. Yolcu taşıma ile alakalı.
Evet.
İlk yolcu taşımasını <laughs> Cumhurbaşkanımıza kullandırarak yapacağız test.
Evet. Tarihi bir başlangıç olacak o zaman T2 için.
Tarihi bir başlangıç olacak. Bu da bir önceki seçim vaatleri aşamasında Cumhurbaşkanımızın bu T2 ile alakalı inşallah onu en kısa zamanda bitireceğiz demişti. Çok güzel bir tarihe de denk gelmiş oldu. Cumhurbaşkanımızın gelişiyle bunun açılışını yapacağız. Dediğimiz gibi ilk Cumhurbaşkanımız Bursa'ya geldiğinde özel sektörün yapmış olduğu açılışları gerçekleştirecek.
Hı hı.
Ardından T2 tramvay hattının ilk sürüşünü gerçekleştirecek ve ardından da hep beraber Gökdere Meydanı'ndaki miting alanına geçeceğiz ve Bursa'daki programı tamamlatmış olacağız.
Evet, merakla mesajları bekliyoruz diyelim. Çok teşekkürler bültenimize katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun diyoruz başkanım.
Programınız için iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet, ana haber bültenimize bir konuk arası verdik efendim.